Bu videoda sizleri alışılmışın dışında bir coğrafyaya götürüyorum, İzlanda. İzlanda'da doğa sadece bir manzara değil, adeta yaşayan bir karakter gibi. Sessiz ama etkileyici. Burada yürürken etrafınıza baktığınızda hiçbir şeyin rastgele oluşmadığını hissediyorsunuz. Yosunla kaplı lav taşları, rüzgarla şekillenmiş düzlükler, uzakta sessizce duran dağlar, her biri farklı bir hikaye anlatıyor. Doğanın sesini burada çok daha net duyuyorsunuz. Bazen uzaktan gelen kuş sesleri size eşlik ediyor. Bazen de hiçbir şey duymuyorsunuz ve tam da o sessizlikte kendinizi dinliyorsunuz. Ben burada yürürken kendi içime döndüm. Peki siz doğada en çok ne zaman huzur buluyorsunuz? Şelaleler İzlanda'nın ritmi gibi. Nerede bir durup dinleseniz bir su sesiyle karşılaşıyorsunuz. Skógafoss'a geldiğimde suyun o yüksekten düşüşünü izlerken içimde tarif etmesi zor bir duygu oluştu. Hem rahatlatıcı hem de güçlü bir enerji hissi. Gullfoss ise farklı. Kat kat dökülüyor sanki bir doğa merdiveni gibi. İzlerken bir süre sonra zaman kavramı kayboluyor. Bu şelalelere bakarken hep şunu düşündüm. Bir su damlası yoluna devam ederken ne kadar çok şeyle karşılaşıyor. Peki sizce hangisi daha etkileyici, yüksekten gürül gürül dökülen bir şelale mi? Yoksa ince bir dere gibi huzurla akan su mu? Buzullar sadece beyaz kütleler değil, zamanın ta kendisi gibi. Her katmanı yıllar önceki bir mevsimi saklıyor. Vatnajökull'un içine doğru yürürken hem ürperiyorsunuz hem de hayran kalıyorsunuz. Buzun o cam gibi yapısı, içinde hapsolmuş hava kabarcıkları, çatlaklardaki mavi tonları her adımda başka bir detay gözünüze çarpıyor. Burada zaman duruyor gibi ama aynı zamanda çok şey değişiyor. Güneş ışığı vurunca renkler başka bir hale bürünüyor, rüzgar çıkınca bu sessizlik bozuluyor ve ilginçtir, buradaki soğuk insanın içini üşütmüyor, aksine sakinleştiriyor. Buz çatladığında çıkan o hafif ses sanki dünyanın nefes aldığı an gibi. Kraterler İzlanda'da karşınıza ansızın çıkıyor. Kerid krateri gibi bazıları ise tam anlamıyla görsel bir şölen. İçinde mavi bir göl, çevresinde turuncuya çalan topraklar, renklerin kontrastı o kadar etkileyici ki sanki biri bu sahneyi özel olarak düzenlemiş gibi. Çevresinde yürüdüm, her açıdan başka bir detay ortaya çıktı. İnsan burada durup şunu düşünüyor. Bu kadar derin bir iz nasıl oluştu? Doğa bazen bir anda değişiyor. Patlamalar, çöküşler ve sonrasında zamanla şekillenen bir denge. Sizce yeryüzündeki bu izler bize neler anlatıyor olabilir? Volkanlar İzlanda'nın kalp atışı gibi. Derinden gelen bir enerji var bu topraklarda. Fagradalsfjall'ın eteklerine gittiğimde yerdeki lav kalıntılarına dokundum. Hala sıcaktı. O an anladım ki Bu topraklar dinlenmiyor, sadece kısa molalar veriyor. Yanardağlar burada bir tehdit gibi durmuyor, aksine doğanın gücünü gösteren birer sembol gibi. Kraterin kenarında yürürken toprağın dokusu, rengi, kokusu bile farklı geliyor insana. Sanki dünyanın iç yüzüyle yüz yüze geliyorsunuz. Volkanik arazilerde yürümek bazen ürkütücü geliyor insana ama bir yandan da inanılmaz merak uyandırıyor. Peki siz aktif bir yanardağın yakınında bulunmak ister miydiniz? İzlanda hakkında söyleyecek o kadar çok şey var ki ama umarım bu video size buranın ruhunu az da olsa hissettirmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda sizden duymayı çok isterim. İzlanda'da en çok nerede olmak isterdiniz ve eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın. Yeni yerlerde, yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.